İyi Parti tabela partisi olacak dediler. İyi Parti belediye başkan adayı bulamayacak dediler. İyi Parti X bir yere vagon alacak dediler. İyi Parti teşkilatları dağılacak dediler. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Kocatepe'de Sayın Genel Başkanım dedi ki, ben teşkilatlarıma inanıyor ve güveniyorum ve Türkiye'de üçüncü bir yol açıyorum dedi. Cesaretiniz varsa dedi, sizler de bizim gibi yerel seçimlere tek başınıza girin dedi. Genel Başkanımız bunu dedikten sonra bir de baktık ki hem iktidar mensuplarından hem de muhalefet mensuplarından büyük eleştirilere maruz kaldık. Ama geldiğimiz şu gün bakıyoruz ki Kahramanmaraş Teşkilatları olarak on bir ilçenin onunda bugün belediye başkan adayımız, Allah onlardan razı olsun, hazır. Bu yolda yedi Eylül günü ben bu yolun yolcusuyum, ben bu sorumluluğu alıyorum diyerek önümüze düşen, bizimle beraber yol yürümeye karar veren ilk önce Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı hepinizin huzurunda alkışlıyorum. Sayın Genel Başkanımızın hür ve müstakil olarak gidiyoruz dedikten sonra Türkiye'de bu cesareti gösterip bu sorumluluğu alıp bu yükün altına tüm gücüyle giren Mesut Dedeoğlu vekilimizi otuz bir Mart günü Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olma olarak görmek istiyoruz.
Hiçbir dakika boş zamanımız olmadı. Esnaf ziyaretleri, akşamları ev toplantıları, esnaf toplantıları, şu ana kadar, buraya kadar bunları getirdik. En önemlisi de yeni teknoloji, çağımızın teknolojisi, sosyal medyada varız. İyi Parti olarak da, şahıslar olarak da, adaylarımız olarak da çok büyük rağbet gördük orada. Çok büyük istatistiki rakamlar gördük. Buna bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Bugün burada on iki Şubat Belediye Başkan adayımızın partililerimizle, arkadaşlarımızla, partimizin mensuplarıyla tanışması için kısa bir toplantı düzenledik. Daha sonraki partideki geniş katılımlı toplantımızı en kısa sürede yapacağız ve sizlere duyuracağız. otuz bir Mart gecesi inşallah İyi Parti'nin on iki Şubat Belediyesi'ne bayrağını dikeceğimizi düşünüyorum ve bu konuda hepinizin de emekleriyle inşallah on iki Şubat Belediyesi iyi belediyecilikle tanışacak diyorum.
Biliyorum ki bu şehrin evladı olarak, kamuoyunu takip eden bir abiniz olarak, kardeşiniz olarak biliyorum ki İyi Parti'nin on iki Şubat Belediye Başkan adaylığı için birbirinden değerli çok sayıda hemşerimiz talip oldu. Hepsinin de bu göreve en az benim kadar layık olduklarını düşünüyorum. Onların da en az benim kadar hak ettiklerini düşünüyorum. Ancak İyi Parti'de dünden beri biz geçmişte yaptığımız siyasetle beraber siyaset yaptığımız, bu şehrin evladı olarak kardeşlik yaptığımız, tuzumuzu, ekmeğimizi paylaştığımız İyi Parti mensubu kardeşlerimizin alttan tazikleriyle, onların ısrarlarıyla, onların Mehmet Sabancı on iki Şubat'ta aday olsun noktasındaki ortak kanaatlarıyla ve bu kanaatların çerçevesinde, bu kanaatların doğrultusunda teşkilata ve teşkilatın dışındaki İYİ Parti mensuplarına önem vererek, değer vererek, onların fikirlerini kabul ederek benim adaylığımı, İYİ Parti on iki Şubat Belediye Başkanı adaylığımı resmen onaylayan teşkilatımıza ve bu taziki yapan teşkilat mensubu arkadaşlarıma, İYİ Parti mensubu kardeşlerime sonsuz teşekkürler ediyorum.